Günaydın. Çok sessiz ve çok güzel. Biz şimdi Kaan hocamızla beraber gerçekleştireceğimiz bir atölye sabahına uyandım. Tüm gün yaklaşık saat 10'da başlayıp 16.30'a kadar sürecek bir program bizi bekliyor. Bu programın içerisinde neler var birazdan konuşuruz. Hadi beraber bütün günüme eşlik için koltuklarınıza yerleşin. İstanbul etkinliklerine bir dönem için ara vermiştik. Şimdi yeniden o heyecanı yaşamak çok güzel. Bugün derslerimiz saat 10.30'da benim nefes ve meditasyon dersimle başlayacak. Sonra Hatha Yoga ile devam edeceğiz. Ardından bir molamız olacak ve sonrasında Kaan hocamın branşları başlayacak. En son beraber müzik yaparak bırakacağız günümüzü. Çok sevimli ve çok tatlı bir yerde, ilk kez gideceğim bir yerde yapacağız bu etkinliği. Sevgili Hülya'cığımın elleriyle ilmek ilmek ördüğü bir stüdyo. Zamanında böyle hayaline ortak etmesi çok güzel. Daha henüz stüdyosunu açmadan önce bana mesaj atmıştı. Seni onun içinde görmekten mutluluk duyacağım. Hey, çok heyecanlanıyorum. Bir gün burada ders vereceğin ihtimalle demişti. Şimdi o gün geldi. Çok mutluyum ben de. Hülya ile biz bir kamp ortamında tanışmıştık. Şirince'de, Stoa'da. Ondan sonra hiç görüşmek kısmet olmadı. Şimdi mekanında onu ziyaret etmek ve onun mekanında çalışmak güzel olacak. Böyle bazen hiç duygu geliştirmeden sevdiğiniz insanlar olur ya, enerjisel. Böyle garip bir bağ oluşur. Hülya benim için öyle tatlı bir kadın. Şimdi bakalım bizi nasıl ağırlayacak.
Oh. İyi yaptık bu sefer yani. Senden çok güzel ya yeri falan harika.
Hazırlık aşamasında bilin bakalım beni kim karşıladı? Bir minnoş karşıladı.
Biraz uzağım ama
Günaydın.
Olsun canım.
Günaydın.
Burada yani şehir dışı olmak daha iyi.
yazın efsane oluyor tabii.
Tabii.
<laughs> Evet. Ev sahibimiz. Daha güneş uyanmadan uyanıyor olmam o kadar mutlu ediyor ki beni. Güneş daha uyanmamış ama ben uyanmışım ve kendimi o zaman çok sağlıklı, çok keyifli hissediyorum.
Öyle uyku açlığı çekmeden bir de. O uyku açlığı insanın bütün gününe yansıyor. Bütün haftamın çok yoğun olmasına rağmen hiçbir uyku borcu hissetmeden, güneş uyanmadan uyanmak nefis ötesi. Gerçekten. Sesim için kusura bakmayın. Biraz yordum kendisini. Dokunabiliyor muyum herkese? İzin var mı? Süper. Aşağıya doğru biraz baskılayabilir. Kalçayla topuğu aynı hizaya getirebilirim. Bravo. Biraz denge kaybına neden oluyor bu. Topukla kalçanın aynı hizada olması. Ama daha doğru bir açı olduğu için daha doğru bir kas çalışması. Evet. Tamam. Açıl yukarıya Tadasana. Kollar kalçanın yanına. Köklen ayaklarına. Güzel. Parmak köklerimiz hep yukarıda Hülya'cığım. İki nefesin daha var. Bir nefes daha. Hadi gel gövdenle rotasyon çizerek merkeze. Koy ellerini ayağının yanına. Al arkadaki ayağını öne, Uttanasana. Eyvah ya, daha dersin 5. dakikasındayız. Tamam.
Çek bakayım bizi.
Beni bir kuzenimle çeker misin? Belki sağ bacağını sol diz kapağının yanına bükerek, belki sol dirseğini sağ dizinin dış kenarından iterek, sağ elini de matın ucuna, ortasına yerleştirerek kalp çakran için bu poza girebilirsin. Bu sefer sol bacağını sağ diz kapağının dış kenarında ve sağ dirseğini sol dizini ittiriyor. Eşyaları hazırlamak sizin, sofrayı hazırlamak benim görevim.
Dişi kuş sofrayı mı hazırlar?
Ne?
<laughs>
Kuru portakal çok severim, çok severim.
<laughs> Bir daha. Hoppa. Bir günlük atölyemiz burada şu anda sonlanmakta. Kaan Hocam, sizi özleyenler olmuş kanalımda. Bir gül cemalinizi paylaşmak ister misiniz izleyicilere? Evet. <laughs> Herkese.
Öpüyorum çok. Bay bay.
Yasemin'im, çok mutluyum seni gördüğüme.
Ben de öyle.
Çok mutluyum.
Görüşmek üzere. Siz yine söylencelerinizi yapın, ben dinleyeceğim.
Her zaman. <laughs> Evet, yapın. Söyle.
Söyle bir şeyler anlatıyorum.
Görüşürüz. Ben de öyle canım benim. Sevgilim, çok teşekkür ederim. Bu onlar biraz zor anlar. Biraz zorlanıyorum bu onlarda. Mini bir kamp tadı halindeydik. Sabah nefesimize çalıştık. Sonra hatha yoga yaptık. Ardından bir küçük mola ve sonra Kaan Hocam devraldı dersi. Sonra birlikte yaptık, bir yin ve sound healing akışı içindeydik. Ardından da net bir ses meditasyonu bitirişiyle kapanışımızla bu hale geldik. <laughs> Eski katılımcıların takibini çok seviyorum. Yeni katılımcı her an heyecan yaratıyor ama eskiden kamplarımıza, atölyelerimize katılan öğrencilerin geliyor oluşu beni çok çok mutlu ediyor. Çünkü o bağlılık ve o eşleşme, o ruhların buluşma hali ve çok derin bağlar kurmadan bu kadar derin bağların nasıl kurulduğunu düşünüyorum. Mutlu oluyorum, duygusal oluyorum böyle anlarda. İstanbul içindeki atölyelerimizi arttırmayı düşündüm bugün. Bu çok tatlı böyle bir tadına bakma hal. O yüzden İstanbul'da bu akışa bir dur demek için güzel molalar. Günlük etkinlikler, özellikle çalışanlar için söylüyorum. 5 gün boyunca hemen her an adımımız, nefes alma süremiz, yemeklerimiz, sularımız, davranışlarımız, sözlerimiz birbirinin aynısı oluyor. Ve o zaman nasıl geçti algısı o aynılığın içinde biraz kayboluyor. Ve bu bir günlük etkinlikler o aynılığa bir dur deme, bir farklılaştırma haline sokuyor bizi. Yani o zamanı biraz kendimize yaratma bilincimiz, biraz fark etmeye olan heyecanımız, o ritmi aynı olan günlere bir dur demek, biraz kendimize yaptığımız o yatırım, ruhsal yatırımı fark etmek iyi gelen bir tutum, iyi gelen bir davranış. Çünkü çalışıyoruz, çünkü çalışmak zorundayız ama bu çalışmanın yarattığı deformasyonu bedenimize fark ettirmezsek hayatı ıskalayarak yaşamış oluyoruz. Zamanın nasıl geçtiği algısı bizi çok üzüyor.
Çünkü hep aynı. Adımlar aynı, saatler aynı, yemek saatimiz belli, sohbet saatimiz belli, kapıyı açma, kapıyı tutma saatimiz belli. Böyle günler o belliliği yeniden yazdığımız yerler ve zamanlar. Bize nasıl ulaşabilirsiniz? Instagram hesaplarımızdan. Ben Buket Harıkçı, Kaan Hantal ve Kamil Emre Uçarer'in Instagram hesaplarından kamp detaylarına ve tüm bilgiye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Gerek hikaye kısmından gerek post kısmından biz yapacağımız etkinlikleri vakitlice sizlere duyuruyoruz. Ve bu etkinliklere daha önce hiç bu pratikleri yapmamış, hatta haberdar olmamış kişilerin katılıyor oluşu çok ayrı bir değer. Ve buradan bir kanal açılıyor, bir fikir doğuyor, bir üretim haline giriyor oluyor kişi. Ve diyor ki ben sanırım gittiğim yola şöyle bir konu ekleyebilirim. Nefese ekleyebilirim. Basit seviye, ilk seviye, yormayan yogayı araştırabilirim ve bedenimi biraz rahatlatabilirim. Veya ses meditasyonu ne demek acaba? Ya da biraz elimizde tutup sanatımızı icra ettiğimiz bu fotoğrafları, videoları çekerken alt detaylar neler? Bunları öğrensem biraz daha kolaylaşır mı? Dediğimiz noktada bütün bu doneleri eklemeye başlıyoruz. Bu kamplarda hepimiz birbirimizin uzmanlık alanlarıyla katılımcıya bir değer kazandırmaya çalışıyoruz. Sevgi bağı oluşturuyoruz. İşimizi kolaylaştırıyoruz, elimizdekini paylaşıyoruz. Öyle.